Merhaba arkadaşlar, FizyoDent Sağlık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sizlerin finalleri devam ediyor, benim de finallerim devam ediyor. Pazartesi 4 sınav demiştim ama 5 sınav varmış. Ben birini unutmuşum açıkçası. Sabahtan akşama kadar 5 sınava girdim. Kafa 1 milyon oldu. Bugün de biraz daha farklı bir konu işleyelim dedik. Ancak yine anatomiden kopamıyoruz. Bugünkü konumuz menisküsler. Arkadaşlar hiç daha önce menisküs gördünüz mü bilmiyorum. Anatomi pratik laboratuvarında olanlar belki görmüş olabilirler. Bugün sizlere menisküsten bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi vücudumuzda birçok yerde aslında menisküs diye tabir edilen yapılar var. Ancak menisküs dediğimizde aklımıza ilk ne geliyor? Dizlerimizdeki bu yapılar geliyor arkadaşlar. İşte menisküslerimiz bu şekilde C şeklinde. Her bir dizimizde 2 adet olmak üzere vücudumuzda 4 tane menisküs var. Peki bu menisküsler nasıl işlev görüyor? Hatırlarsınız dizimiz neydi artikülasyon yönü? Kondiller bir eklemdi. Tibianın platoları biraz üst yüzü biraz daha düz ancak femurun kondilleri biraz kavisli idi. İşte bu tibia ve fibulanın düzgün şekilde eklem yapabilmesi için eklem yüzeylerini uygun hale getiriyor birbirlerine. Daha sonra vücudun ağırlık aktarmasında olsun görev alıyor. Bir adeta süspansiyon görevi alıyor. Ağırlık dağılımına yardımcı oluyor menisküslerimiz. Bunlar şu anda tam olarak menisküslerimiz. Lateral ve medial yani iç ve dış olmak üzere ikiye ayrılıyor. Lateral menisküs biraz daha küçük ve mediale göre biraz daha hareketlidir arkadaşlar. İkisi de C şeklinde ya da hilal şeklinde diyebiliriz. Ancak tabii ki anatomik varyasyonları var. Kişiden kişiye göre değişir. Kişinin bedeni kitlesi, boyu uzunsa, büyükse menisküslerin boyu da kitlesi de değişmektedir. İşte bu şekilde tibianın platolarına oturur ve bir ne olur? Bir fossa gibi, daha doğrusu bir kavis oluşturuyor. Femurun kondillerini karşılayacak şekilde arkadaşlar. İç çaplarına bakalım. Şöyle bir çevirirsek bakın. Şöyle bir çevirirsek. Bakın aynı kürek kemiğimizde olduğu gibi burası da nasıl? Çok ince. Kürek kemiğimizin hangi kısmı? Medial kısmı çok inceydi. Dış kısmı ise görece daha kalın. Arkadaşlar bunları soğukta muhafaza ettim. Uzun süre soğukta kaldı. Aynı beyaz duvara sürttüğümüz köpükler vardır ya. Köpükler aynı şu anda onun gibi bir his veriyor. Tabii ki soğukta yumuşadığı için burası da daha yumuşak vaziyette gördüğünüz gibi geliyor. Şimdi isterseniz bir menisküsümüzün kesitine bakalım. Evet arkadaşlar, menisküsümüzü kestik. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir kesit oluştu. Şimdi şunu 3 parçaya ayıralım. Birinci parçamız, Şöyle ikinci parçamız diyelim. Üç parçaya ayrıldık. Birinci parçamız, ikinci parçamız ve en içteki parçamız olmak üzere. Arkadaşlar en dıştaki parçamız kanlanması iyi olan parça. Kanlanması iyi olan parça en dıştaki parçalarımız ve lateral genikulat arterler vasıtasıyla, superior inferior genikulat arterler vasıtasıyla buralar vaskülarize olmaktadır. Buraya kan gelmektedir. Buraya KK noktası diyoruz. KK. Yani kan geliyor buraya arkadaşlar. Ortadaki parçanın ise yarısına kadar vaskülarizasyon vardır. Orta kısmına kadar kan gelmektedir arkadaşlar. Ortanın orta kısmından en içteki parça ise vaskülarizasyon olarak nasıl? Biraz zayıftır ve çevre dokulardan difüzyon ile beslenmektedir. Bu iç kısım ve ortadaki kısmın bir kısmı arkadaşlar. Burası vaskülarize değil, kan yok, difüzyon ile besleniyor. Burasının ise kanlanması var. Bu bize neyi ifade ediyor arkadaşlar? Menisküslerin iyileşme sürecinde dikkat etmemiz gerekiyor. Yani buraya kan geldiği için eskiden bir tabir vardır. Kan gelen yere can gider diye. Buraya kan geldiği için besin ve diğer maddeler buraya kan vasıtasıyla hızlıca gelebilecek. Ancak buraya difüzyon direkt kan ile alınan maddelerden difüzyonla beslenme biraz daha zayıf olacağı için buranın da iyileşmesi biraz daha zayıf olacak arkadaşlar. Hatta burada da bakın bir yırtık görüyoruz. Şu anda menisküsün bu kısmı yırtık arkadaşlar. Görmüş olduğumuz iç kesitine kanlanması bu şekilde. Şu anda dediğim gibi aynı köpük kartonlar gibi. Ayrıca menisküslerin buraları kök kısımlarının da beslenmesi iyi. Beslenmesi iyi. Neden? Çünkü kök kısımlarından şey oluyor. Nöral olarak inervasyonu bu kısımlardan oluyor genellikle. O yüzden buraların da inervasyonu iyi. Ancak şöyle bir antiparantez belirtelim. 1 yaşına kadar gelen çocuklarda menisküslerin hepsi kanlanıyor. Menisküslerin her tarafı kanlanıyor. Ancak 1 yaşından sonra bu kanlanma yavaş yavaş azalmaya başlıyor arkadaşlar. Kanlanma bölgeleri gitgide azalıyor. 50 yaşından sonra da yani %33'lerin de altına düşüyor. Yani neredeyse 3'te 1'i kanlanmaya devam ediyor. Gitgide kanlanma bölgeleri azalıyor. Peki çocuklar ne zaman yürümeye başlıyor? Çocuklarda ortalama yürüme 12 ay ile 18 ay arası bildiğiniz gibi. 12-18 ay arasında biz çocuklarda neyi bekliyoruz? Yürümeyi bekliyoruz. O yüzden buralar eğer tam kanlanmasaydı çocuklar da yürüyemeyeceği için difüzyonla menisküslerin beslenmesi zor olacaktı. Bu da açıkçası bir yaratılış mucizesi diyebiliriz.
Ancak erişkinlerde yürüme gibi aktiviteler olduğu için o basınç emme basma şeyinden dolayı basınç biniyor, çıkıyor, biniyor, çıktığı için difüzyonla beslenme kolay oluyor. Evet, bu videomuzda menisküslerimize değinmek istedik. Menisküslerimiz böyle bir yapı. Şimdi sert olduğuna bakmayın. İlk başlarda çok esnek idi, biraz elastik idi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok ince yapılar ama işlevleri çok büyük yapılar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.